Evet. Twinkle'a gelirsek, deminki çalışmalarımızın bir bütünü, toplanmış hali gibi düşünelim. La, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 mi. Buradan sonra hemencecik arada es veren olmadan üçüncü parmağımızı Re'ye basmamız lazım. Re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 la. Re'den başladığımız gibi bu sefer mi'den başlayarak mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 tekrar mi, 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 re, re, re. Mi'den re'ye geçerken hızlıca üç parmağa basmazsak oraya geçemeyiz. Re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 la. Gördüğümüz gibi burada bilmediğimiz aslında hiçbir şey yok. Sadece bildiklerimizin, şimdiye kadar öğrendiğimiz metot parçalarının bir toplanmış hali oluyor. Evet.